Kiralık 2+1 daire. Amerikan mutfak, granit tezgahı ile ferah ve çok kullanışlı. Geniş oturma odası, mutfak ile karşı karşıya. Yerler laminant parke. Evimizin balkonu, katlanır camlı ve önü açık, karşısına çocuk parkı yapılmaya başlandı. İki cephesi de açık olduğu için gayet aydınlık ve ferah. Giriş vestiyer gayet şık bir dizayn ile yapılmış. Salon geniş. Doğalgaz kombili. Kapılar ahşap. Yatak odası. Çocuk odası. Banyo, duşakabinli ve lavabolu. Ayrıca alaturka tuvaleti de mevcuttur. Detaylı bilgi için bize ulaşın. Kuzey Emlak, Barış Özcan. İletişim 0545.